Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırlı olsun adaylığınız.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İnşallah güzel geçsin. Şimdi harika ve benim çok ilgimi çeken bir sektördesiniz <laughs> Murat Bey ama sizi hem isminizi hem de şirketi bir duyalım, ünvanınızı.
Tekrar çok teşekkür ederim davetiniz için. Adım Murat, L'Oréal Türkiye Ülke İnsan Kaynakları Direktörüyüm.
<laughs>
Ayrıca aynı zamanda da çeşitlilik, hakkaniyet ve kapsayıcılık lideriyim.
Hakkaniyeti bugün ilk kez duyduk.
Evet.
Çeşitlilik, kapsayıcılık çok duyduk, eşitlik çok duyduk ama hakkaniyeti biraz açalım mı?
Evet. Biz eşitlik yerine hakkaniyeti, hakkaniyet felsefesini, zihniyetini kullanmayı seviyoruz. Çünkü her zaman eşit olmak, hakkaniyetli olmak demek olmuyor.
Olmuyor.
O nedenle de bir hakkaniyetli olmak için uğraşıyoruz. İsmimiz de o yüzden Hakkaniyet.
Süper. Şimdi tabii bundan belki 15-20 yıl önce insan kaynakları henüz bordrolama ve belki birazcık işe alımla meşgulken bugün şimdi hakkaniyet falan gibi böyle kocaman, çok da anlam dolu ve çok da soyut kavramlarla karşımıza çıkıyor. Neler oluyor 21. yüzyılda insan kaynakları nereye gidiyor? Hangi yetkinlikleri gerektiriyor?
O kadar güzel bir soru ki şimdi benim de 25. yılımı dolduruyorum iş hayatında.
Bir şey diyeceğim, hiç göstermiyorsunuz bu.
Teşekkür ederim, sağ olun.
L'Oreal etkisi mi?
<laughs> O doğrudur, L'Oreal etkisi, doğru.
<laughs> Süper.
Şimdi 25 yıllık iş hayatımın 20 yılı insan kaynaklarında. Ben de o personel yönetimden insan kaynakları yönetimine geçişte bulunmuş biriyim.
Tabii, tabii.
Yani sonuna yetişmiş olsam da o nedenle çok uzun yıllar insan kaynaklarıcıları olarak biz aslında bir dakika biz de varız, stratejik karar verenlerden biriyiz, o masada biz de olmalıyız derken özellikle Covid'den sonra kendimizi o masanın baş köşesinde bulduk.
<laughs> Bir anda spotlar değil mi?
Bir anda hazır mıydık bilmiyorum. Yani hem beceri setleri anlamında hem kurumsal hafıza, kurumsal beceriklilik anlamında hazır mıydık bilmiyorum. Ama şu an durduğumuz yerde bir insan kaynakları lideri, çalışanı oldukça donanımlı, yani işin aslına, işin özünün içinde olan ve o masada gerçekten bırakın stratejiyi aslında kriz anını yöneten kişi olduğu kesin.
Krizsiz bir anda yok.
Evet, evet.
Zaten artık var mı? <laughs>
Maalesef. O nedenle de 21. yüzyılın insan kaynakları lideri, çalışanı nasıl olmalı sorusuna en güzel yanıt bence. Günümüz artık bugün okun yaydan çıktığı yapay zeka, üretken yapay zeka olduğu bir dönemde teknoloji ile insanın arasındaki o bağı kurabilen ve onları beraber huzur, barış ve verimlilik alanında çalıştırmayı becerebilen kişi olduğunu düşünüyorum. Bugün baktığımızda beceri setlerinin her yıl değiştiği ama değişmeyen en tepedeki becerinin setinin en önemlisinin analitik düşünme, öngörülü olabilme becerilerini gördüğümüzde aslında bir tarafta teknolojik gelişmeler var, evet. Bir tarafta verimlilik olacak, bir tarafta işler değişecek ama değişmeyen bir tek özellikle bir insan kaynakları için, lideri için o analitik olabilme, veriye dayalı kararlar verebilme olduğunu düşünüyorum. Yani beceri seti olarak böyle. Bir diğer aslında konu, evet, yapay zeka ile beraber işlerimizi farklılaştıracağız, daha hızlanacağız, daha verimli hale geleceğiz.
Hı hı.
Bununla beraber insanı yine merkeze koymaya devam edeceğiz ve aslında o yapay zekanın yapamayacağını umduğumuz tek şey aslında duygular, o tatmin olma, o motive olma, motive olduğumuzda hissettiklerimiz ve o hissettiklerimizle ortaya koyduklarımız, bunlar değişmeyecektir diye düşünüyorum.
<chuckles>
O nedenle de onu yakalayabilmek, o duyguyu yakalayabilmek önemli olacak. Son olarak da belki şeyi söyleyebilirim. Bütün bunları yaparken de aslında o kültürü, bu aralar biraz konuşmaya başladığımızı hissediyorum. Yani genel anlamda kültürü unutmamak lazım.
Hı hı.
Bu iki olgunun, iki yani insan ve teknolojinin beraber çalışabilecek kültürlü ortamları yaratması, kültürleri yaratması olduğunu düşünüyorum.
Hı.
En tepe çerçevesinde aslında biraz önce konuştuğumuz çeşitlilik, hakkaniyet ve kapsayıcılığın olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, zaten bunu kültüre yedirebilsek bu üçünü bir sürü şey kendiliğinden olacak gibi geliyor, değil mi? Sadece insan kaynaklarında değil, hani bunun var olduğu bir şirkette bir şeylerin kötü olma şansı çok yok. Hele o bahsettiğiniz temel veri ve o analiz kısmı ve öngörü kısmı da olduğunda şahane.
Katılıyorum.
Bahsetmek istediğiniz bir proje, bir program, bir çalışma var mı burada?
Biz L'Oréal Türkiye olarak aslında bu yıl bu projeye başladık, bu projelere, benzer projeye başladık.
Hayırlı olsun.
People for Tomorrow dedik. Yarının insanı kimdir bir tanımını yaptık ve yarının insanına ulaşmak için iki tane büyük proje başlattık.
Hı. Hı.
Bir tanesi Learning for Tomorrow dediğimiz bir eğitim bütün şirket çalışanlarını kapsadığı.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Bir de Leaders for Tomorrow.
Hı.
Çünkü aslında biraz önce söylediklerime ekleme yapmam gerekirse gelecek o kadar öngörülemez bir gelecekten bahsediyoruz ki yani 2 yıl sonrasını bırakın 2 ay sonrasını artık öngörebilmiyoruz.
Artık bilmiyoruz, aynen.
O nedenle o belirsizliği yönetebilecek liderler yetiştirmemiz gerekiyor. O liderlerimizi gerçekten o becerilere sahip olmaları hazırlamamız gerekiyor.
Hazırlamamız gerekiyor.
O nedenle Leaders for Tomorrow dedik.
Hı.
Burada neler yapıyoruz? Yapay zeka ile tanıştırıyoruz çalışanlarımızı. Özellikle L'Oréal GPT'nin kurulumu, yapay zekanın bizim şirketimize girmesiyle beraber kullanıma biz çalışanlarımızı prompt engineering nedir, doğru soru nasıl sorulur, o soruyu nasıl hikayeleştirebiliriz?
Hı. Hı.
Bunların yanında çıktıyı nasıl kontrol edebiliriz?
Süper.
Biraz bunlara başladık ve biraz da liderlik, biraz önce söylediğim zor zamanlarda liderlik, stratejik yol haritası gibi gibi donanımlı hale getirmeye çalışıyoruz çalışanlarımızı.
Harika. Süper, harika. Hayırlı olsun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık Murat Bey.
Teşekkürler. Sağ olun.